Bir gözaltı falan olmadı değil mi Güner Bey? Anladım. Tamam yok biliyorum canım. Abim zaten çok titizdir o konularda. Kaç senedir üst üste vergi rekortmeni oluyoruz zaten. Hı hı. Yok yok tamam yani bu haber yeterli. Siz başka bir adım atmayın. Tamam teşekkür ederim. İyi günler.
Hoş geldiniz.
Kahve getirin bana.
Peki efendim.
Hoş geldin abi.
Hoş mu geldim? Hoş geliş mi bu?
Ben sana kahvaltını hazırlattırayım mı?
Ya kahvaltı edecek halim var mı be kızım ya?
Abicim sen niye bu kadar gerginsin? Zaten bir şey bulamamışlar.
Bulamazlar tabii. Çünkü öyle bir şey yok. Asaf Avcı vergi kaçıracak ha? Hepsi o herifin yüzünden.
Hangi herif?
Ateşin yanına sığındığı mantıcı. Benim itibarımı zedelemek için o attı bu iftirayı.
Yok canım yani. Adamcağız niye iftira atsın sana abi?
Ya dün akşam görmedin mi? Beni tehdit etti misafirlerimin yanında. Sen de oradaydın. O yapmadıysa kim yaptı peki? Ha kim? Bittin sen mantıcı. Bittin. Hepiniz bittiniz.
Ya tamam da Serdar'ım normal bir durum değil ki. Hayat memat meselesiydi diyorum sana.
Kusura bakma Ateş. Senin için kaç kişiyle konuştum. Yarış ayarladım, son anda vazgeçtim.
Ah be Serdar'ım halden anla işte ya.
Ateş, para kaybettim para. Dahası güven kaybettim. Senin için aracı olamam, kusura bakma.
Tamam. Tamam bak zararın neyse ben karşılayacağım. Sana söz veriyorum Serdar.
Ateşim tünele giriyorum şimdi kardeşim. Alo. Alo.
Tamam Serdar. Tamam. Sen de tünele gir. Bir gün o tünelin sonundaki ışığı ben de göreceğim nasıl olsa.
Şimdi şuraya gir.
Girdik işte.
Kullanıcı adı.
Ha.
Aşk bohçası.
O ne böyle?
Malzemelerin aşkla yapıldığı ve içine konulduğu bohçanın adı.
Aa, sen anlıyorsun bu işlerden Aşıpiyim valla. Şş. Yoksa sen gizli gizli sosyal medyada falan mı takılıyorsun?
Aşk olsun balım, bekler misin benden öyle bir şey?
Şu gözlerini var ya böyle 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 oyarım. Böyle böyle oyarım.
Hadi aman aman ya, işim var benim.
Tamam okey kızma, ne yapacağız şimdi?
Şimdi de pes dört gir.
Ha?
Password ne ya? Password ne? Sanki Türkçeyi çok iyi becerdin, İngilizce geliyorsun. Password. Şifre desene şuna.
Şifre ya, şifre.
Ne, tamam hadi ne giriyoruz?
Girdim şüpheyle.
E ama şüphem yani adama söylüyorsun. Türkçe konuşmuyorsun diye sen gidip İngilizce şifre koyuyorsun. Olur mu öyle şey?
Balım bu İngilizce değil ki. Şu Ayıp'ın şupu, Süheyla'nın eylası. Şüpheyla.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Senin bu romantik serseri hallerin var ya bak beni sinir ediyor ha.
Hoppala ya.
Hey neyse evet.
Hoplama anlat.
Heh.
Tamam bu kadar.
Şimdi satışımızı biz nerede yapacağız?
Halan alacaksınız.
Alalım.
Ha tamam.
Parayla.
Ya bu sen bizi yanlış anladığın bir nokta var bence. Çünkü biz para harcamak istemiyoruz ki para kazanmak istiyoruz.
Para kazanmak için açacaksın keseyi. Satışlar arttıkça da döneceksin köşeyi.
Hey!
O zaman şimdi dönelim köşeyi. Hadi aç bir tane.
Dönelim dönelim de azıcık para olaydı.
Hı. Hı.
Ya gerçek aşksan?